Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün BİM'e gelen ürünleri inceleyeceğiz birlikte. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum. Eğer beni takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur, arka planım normalde böyle değil. Ve eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız haberiniz vardır. Ben şu an babamın yanındayım, Bodrum'dayım. O yüzden böyle arka planda bir değişiklik oldu. Burada bir makyaj videosu çekeceğimi düşünmediğim için de herhangi bir ışık vesaire getirmemiştim. Sadece kameramı getirmiştim. O da belki vlog çekerim diyeydi ki vlogumu da izlemişsinizdir umarım. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Dolayısıyla eğer ışık kötüyse kusura bakmayın lütfen. Yapabildiğim en iyi arka planı ve en iyi ışığı ayarlamaya çalıştım. Biliyorsunuz ki geçen ay yanılmıyorsam BİM'e gelen diğer kozmetik ürünlerini yine birlikte incelemiştik. Ve sizler benden bu sefer de gelen ürünleri birlikte incelememizi istemiştiniz. O yüzden ben de bugün BİM'e gittim ve gelen kozmetik ürünlerini aldım. Şimdi bugün birlikte onları inceleyeceğiz. Tabii ki diğer ürünleri de göstereceğim size. Şimdi hemen videoya geçmek istiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi hemen videoya başlayalım. İlk önce hemen bugün yani on dört Temmuz'da BİM'e gelen ürünleri size bir göstermek istiyorum. Cecile'in şöyle bir aydınlatıcı ve bronzer paleti geldi. Ambalajlarına gerçekten bayıldım. Tam bir yaz konsepti. Üzerlerinde gördüğünüz gibi tatlı tatlı çiçekler ve Hindistan cevizleri var. İnanılmaz güzel bir tasarım olmuş bence. Onun dışında yine Cecile'in şöyle aynı ambalaja sahip bir de far paleti gelmiş. Ve yine Cecile'den bir rujumuz var. Liquid Matte Ruj olarak geçiyor. Kadife bitişli olduğunu söylüyor. Bunun da kapak kısmında yine aynı tasarım var. Ondan sonra Golden Rose'un şöyle üçlü minik bir seyahat boy seti gelmiş. İçerisinde maskarası, lip gloss'u ve eyeliner'ı var. Bunda yanılmıyorsam iki çeşit vardı. Ben iki numaralı olanını aldım. Ondan sonra yine tasarımına bayıldığım şöyle inanılmaz güzel bir tarağı gelmiş. Şurada böyle flamingo deseni var ve içerisindeki bu pullar hareket halinde. Ve bir de Roxanne isimli bir markanın, daha önce bu markayı duymamıştım. Şöyle unicornlu lip glossları gelmiş. Bunların da ambalajları inanılmaz güzel. Bir tanesi Dream olarak geçiyor. Bir tanesi de Believe olarak geçiyor. Yani hayal et ve inan. Bence çok güzel görünüyorlar. Bu arada bunları denedim ve inanılmazlar. Şimdi yazlık bir yerde olduğum için öyle fondötenle vesaire uğraşmak istemiyorum açıkçası. O yüzden direkt kapatıcımla başlayacağım. Bunun için de Revolution'ın Conceal and Define serisine son zamanlarda katılan Infinite isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi C sekiz numarası.
Şöyle hemen biraz böyle hem aydınlatmak hem de kapatmak için T bölgeme uyguladım bunu. Fırçamla şöyle hızlıca dağıtıyorum. Bence şu an bu kadarı yeterli. Hemen bir pudra geçeceğim üzerinden. Onun için de Essence'in All About Matte isimli bu pudrasını getirdim. Bunu kullanacağım. Bu arada geçen yüklediğim vlogu sevmenize o kadar sevindim ki. Caner'le birlikte okuduk yorumlarınızı ve çok mutlu oldum gerçekten. Devamı gelsin istediniz ve mutlaka devamı gelecek bundan sonra. Hemen bir de hızlıca kaşlarımı doldurmak istiyorum. Bunun için de Flormar'ın Angled Brow Pencil isimli bu kaş kalemini kullanacağım. Bendeki rengi de sıfır iki numara Light Brown rengi. Önce şu arkasındaki tarayla bir tarayayım. Ondan sonra da biraz kaşımı doldurayım. Kaşlarımı sabitlemek için de Elf'in bu çift taraflı kaş maskarasını kullanacağım. Ve şimdi hemen Cecile'in bu Hindistan cevizli aydınlatıcı ve bronzer paletini inceleyelim birlikte. Öncelikle şunu söyleyeceğim, ambalajı gerçekten çok büyük. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bence içerisindeki kullanılan alan birazcık anlamsız olmuş. Yani evet, kelebek deseni var ama yani bu birazcık daha kompakt bir şekilde yerleştirilebilirdi diye düşünüyorum. Şu kısmında herhangi bir aynası yok. Bence bu da birazcık eksi puan alır. İçerisindeki renklere bakacak olursak tam dört farklı renk var. Bu renkleri de isimlendirmişler. sıfır bir numara Mary, sıfır iki numara Betty, sıfır üç numara Goldie, sıfır dört de Cindy isimli olan renk. Şurada gördüğünüz sıfır bir numarası birazcık daha beyaz yansımalı ama yine de şampanya tonlarında gibi görünüyor. Bu alttaki sıfır iki numara oldukça koyu renkli. Fakat bronzer olmak için bence çok fazla simli. sıfır üç numara da daha çok böyle altın tonlarında gibi ama birazcık daha sarı altın gibi duruyor. En üstteki sıfır dört numarada direkt beyaz alt tonlu bir aydınlatıcı rengi. Hemen şimdi birlikte bir swatchlayalım. Yapıları oldukça yumuşak bu arada. Böyle kadifemsi dokuyu hissediyorsunuz. Şimdi açıkçası benim cildim zaten gözenekli bir cilt olduğu için buradaki ışıltılı renkleri bronzer olarak kullanabileceğimi düşünmüyorum ama belki allık olarak değerlendirilebilir ya da far olarak en iyi şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. Ya da belki hani açık renklerle karıştırarak dengelenebilir. Bir bakalım. Allık olarak bir uygulamayı denemek istiyorum. Şuradaki bronzer olarak geçen renkten birazcık alıyorum. Bu arada palet oldukça fazla tozutuyor gördüğünüz gibi. Bunu şöyle allık niyetine birazcık gerilere doğru uyguluyorum. Aslında ışıltısı gerçekten çok güzelmiş.
Yani ben bunu yaz aylarında bronzer olarak kullanabilirim belki. Çünkü cildi bayağı böyle sağlıklı gösteriyor. Bakın. Şöyle çok az şu kısımlara da geçeyim bakayım. Etkisini görmüş olalım en azından. Kötü de olsa. Ama yok ya, ben bayağı beğendim. Şu an bir de tabii birazcık bronzlaştığım için de normal duruyor. Ama eğer ten renginiz normalde benden birazcık daha koyuysa bence rahatlıkla kullanılabilirmiş ya. Birazcık da şöyle burun üstüme geçeyim. Şöyle pudra fırçama döndüm. Bunu birazcık karıştırıyorum. Şimdi ben bir de şuradaki sıfır bir numaralı olanı denemek istiyorum aydınlatıcı olarak. Bunun rengi bana çok hoş geldi. Çok fena tozutuyor palet ya. Yani bildiğiniz gibi değil. <laughs> Hemen bunu da uyguluyorum. Uuu. Parıl parıl parlayan bir aydınlatıcı. Yani doğallıkla uzaktan yakından alakası yok. Hani ben buradayım diyen aydınlatıcıları seviyorsanız eğer bunu seversiniz diye düşünüyorum. Bayağı iyi patlıyor. Bu arada uyguladığınızda çok fazla göze çarpmamakla birlikte içerisinde biraz simler var açıkçası. Ama hani öyle rahatsız edecek kadar tane tane büyüklükte değil. Ay umarım bu videoyu editlerken ışıktan falan koymaktan vazgeçmem. Biliyorsunuz normalde çok dikkat ediyorum ışığa, netliğe ve arka plana ama bu seferlik böyle oldu. Çünkü buraya gelmeden önce videoları stoklamıştım. Böyle bir iki hafta kadar neredeyse her gün video çektim diyebilirim. Ama işte bu ürünler ben buradayken gelince ve siz de benden incelememi isteyince sizi kırmayıp hemen çekmek istedim bu videoyu. Aydınlatıcının duruşu da bu şekilde, ben çok beğendim. Valla açıkçası bu ışıltılı olan bronzer rengini çok kullanmam diye tahmin ediyordum ama cildime uyguladığımda oldukça beğendim. Bence böyle o ışıltısı güzel duruyor. Şuradaki altın sarısının tonu çok hoşuma gitmedi. Biraz böyle çiğ bir sarı. Ama belki onu da diğerleriyle karıştırarak kullanabilirim diye düşünüyorum. Şimdi sırada bu far paletine geçelim. Aa, bu arada size en önemli şeyi söylemeyi unuttum. İkisi de hem far paleti hem bu o kadar güzel Hindistan cevizi kokuyor ki yani kapağı açtığınızda etrafa buram buram yayılıyor o koku ve Hindistan cevizine bayılırım zaten. O yüzden bilginiz olsun, çok güzel Hindistan cevizi kokuyor. Ama tabii eğer koku hassasiyetiniz varsa da önceden bilin istiyorum. Şimdi gelelim bu far paletine. Şöyle dikdörtgen bir ambalajı var. Açtığınızda içerisinden tam beş farklı renk çıkıyor. Tam böyle doğal tonlarda gördüğünüz gibi. Hani çok farklı makyajlar çıkaramazsınız belki bu paletten. Ama seyahatler için bence oldukça kullanışlı olabilir. Çünkü hep böyle sıcak tonlar ve günlük kullanılabilecek tonlar.
Yanlarında da isimleri yazıyor. Üsttekinin Chocolate Brown'muş, alttakinin Glitter Hot Cacao'ymuş, ortadaki Lucky Penny'ymiş, dördüncü sıradaki Glitter Toffee'ymiş ve en alttaki de Baby Face isimliymiş. Bunun da ambalajı gerçekten çok tatlı fakat yine bunda da aynı şekilde ayna bulunmuyor. Şimdi bunun swatchlarını yapalım birlikte. Şöyle palete baktığımızda böyle kapatıcınızı sabitleyebileceğiniz ve birazcık daha o kaş altını temizlemek için falan kullanabileceğiniz kemik rengine benzeyen açık tonlarda mat bir far var. Hemen onun yanında birazcık daha böyle haki yeşile çalan bir kahve tonu var. Ki bu renk ışıltılı bir renk ama böyle hani yoğun ışıltılı öyle metalik diyebileceğimiz renklerden değil. Hafif böyle saten bitişli diyebilirim bu far için. Onun hemen yanındaki böyle şeftali tonlarında mat bir far. Şu farsa birazcık daha ışıltılı, yine saten bitişli fakat birazcık daha sıcak tonlarda bir kahve tonu. Ve en sondaki de böyle neredeyse siyaha yakın çok koyu mat bir kahverengi far. Bence içerisindeki renkler oldukça güzel ama tabii ki doğal makyajlar yapmak için, yani dediğim gibi bununla böyle birbirinden çok farklı makyajların çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi hemen şuradaki ortadaki renkten alıyorum. Aydınlatıcı ve bronzer paletiyle aynı şekilde farlar inanılmaz derecede tozutuyor ne yazık ki. Umarım alta dökülme yapmazlar. Pigmentasyonu oldukça iyi. Hemen sizi yakına alayım. Vallahi pigmentasyonu çok ama çok güzel ve çok kolay bir şekilde dağıtabildim. Öyle löpçük gibi kalmadı koyduğum yerde. Bayağı iyi ve şu an tozutmasına rağmen gözaltıma dökülme de yapmadı. Açıkçası bu palette gözüm bir de ışıltılı açık bir renk aradı. Yani böyle birazcık daha şampanya tonlarında ya da altın tonlarında da olabilir. Herhangi bir ışıltılı açık renk olsaydı bence göz pınarı aydınlatma için de güzel olabilirdi. Şimdi hangi rengi alsak? Buradaki sıcak ışıltılı kahverenginden alalım. Bunu birazcık daha küçük uçlu bir fırçaya aldım. Bunu da tam göz kapağıma bırakıyorum. Vallahi şöyle bakın, bu da pigmentini gayet güzel bir şekilde verdi. Hatta bir de ben fırçamı ıslatarak deneyeyim. Bunun içinde Beaulis'in Stop It isimli makyaj sabitleme spreyini kullanacağım. Şöyle fırçamı ıslattım. Bakalım renk değişimi olacak mı? Kesinlikle arada çok net pigmentasyon farkı var. Islatarak kullanınca ışıltılı renkleri her zamanki gibi çok daha güzel oldu bence.
Tekrar turuncudan biraz alıp şu birleşim yerini dağıtıyorum. Şimdi birazcık da şu haki yeşile benzeyen kahverengi dediğim renkten alt kirpik dibime uygulama yapayım. Bunu da daha kısa ve küt uçlu bir fırçaya aldım. Ve fırçamı yine ıslatıyorum. Ben biraz da göz pınarlarıma bu aydınlatıcı paletinden bir renk uygulamak istiyorum. Şu rengi kullandık. O yüzden bir de şuradaki rengi deneyelim, göstereyim size istiyorum. Ondan birazcık fırçamı aldım. Fırçamı yine ıslatıyorum. Ve tam şu göz pınarıma yakın olan kısımlara bunu bırakıyorum. Aydınlatıcı paletine bayıldım gerçekten. Bu nasıl parlak bir görüntüdür. Şimdi de Golden Rose'un bu Seyahat Boy kitine geçelim. İçerisindeki ürünleri hemen bir açıp bakalım birlikte. Şu şekilde çıkıyor. Hemen çıkarıyorum. Biliyorsunuz ki Golden Rose'un bir maskarası benim favori maskaram. Essential High Definition Lift Up and Great Volume isimli maskarası. Gerçekten onun üzerine başka güzel maskara tanımam. Evet, ona yaklaşanlar var ama benim için zirve o. Bakalım bu nasıl? Şöyle pembe bir ambalajı var. Hemen açıyorum bunu. Gerçekten minicik ama fırçasının boyu normal maskara fırçalarının boyu gibi. En sevdiğim maskara ucundan plastik uçlu maskara. Fakat ben öncesinde eyeliner'ı unuttum tabii. Önce hemen eyeliner'a bakalım birlikte. Bu da eyeliner'ının ucu. Eyeliner'ın üzerinde mat olduğunu ve yoğun siyah olduğunu söylüyor ki bence kesinlikle doğru. Ucu keçi uç bu arada ki ben keçi uçları daha çok severim. O fırça uçlara pek hakim olamıyorum eyeliner sürerken ki zaten çok kolay da eyeliner süremiyorum açıkçası. Şimdi hemen size şu siyahlığını göstereyim ben. Gördüğünüz gibi gerçek anlamda simsiyah. Şu an tabii yeni sürdüğüm için birazcık ıslak görünüyor olabilir ama sanıyorum ki zamanla kuruyacak. Ve bunu elimden silmeyeyim. Makyajın sonunda bir bakalım yerinden oynuyor mu, suya dayanıklı mıymış diye. Şimdi ben bunu kameranın arkasında süreceğim çünkü önümde sabit duran bir ayna yok. İyice dibine girmem gerekiyor. Ben eyeliner'ı sürüp hemen geri geliyorum. Eyeliner'ın sürümünün kolaylığına bayıldım. Yani şöyle incecik bir eyeliner çekmeye çalıştım. Ve uzun zamandır yapamadığım eyeliner'ı çektim. Gerçekten nefis görünüyor. Tam böyle kirpik dibine incecik bir şekilde uygulayabiliyorsunuz ucu sayesinde. Ki şu an elimdeki de matlaştı. İsterseniz birlikte bakalım yerinden oynuyor mu? Gördüğünüz gibi asla yerinden oynamıyor. Şimdi de bu minnoş maskarasına geçelim. Üzerinde volüm verdiğini söylüyor. Uzunluk ve kıvrıklık sağlıyormuş. Üçü bir arada yani. Bakalım nasıl olacak.
Maskaranın tek kattaki hali bu şekilde. Biliyorsunuz ki ben maskaraları çoğu zaman tek kat uyguluyorum. Şöyle iki gözüm arasındaki farka bakarsanız bence net bir şekilde uzatıyor ve kirpikleri ayırıyor. Volüm verdiğini çok söyleyemeyeceğim. Bence öyle kirpiklerim hacimli gözükmüyor ama tek tek ayrılmış ve uzun şekilde gözüküyor. Şimdi hemen bir de bu minik rujuna bakalım. Normalde biliyorsunuz gratislerde veya Watsons'larda bu Golden Rose'un minik boyları satılıyor ama onlar yanılmıyorsam sadece mat olanları. Bunun üzerinde vinyl gloss diyor, yani ıslak bitişli olduğunu söylüyor. Dediğim gibi ben bu paketten sıfır iki numaralı olanını aldım. Şimdi hemen rujunu uyguluyorum. Bu arada ruju çok güzel kokuyor. Rujun duruşu bu şekilde. Açıkçası ben şu an bronzlaştığım için bu rengi pek kendime yakıştırmadım. Ve bayağı opak bir gloss, yani gloss dediğine bakmayın, sanki ruj gibi. Hemen size de yakından göstereyim. Şimdi ondan sonra likit mat ruju denemeden önce hemen şu lip glosslara bakalım birlikte. Şu ambalajlarının tatlılığına bakar mısınız? Gerçekten diyecek söz bulamıyorum. Eğer siz de unicornları seviyorsanız umarım bu lip glosslardan yakalamışsınızdır veya eğer bu videodan sonra alacaksanız da umarım bulursunuz. Çünkü gerçekten çok tatlılar ve yapıları o kadar güzel ki. Şimdi ilk olarak Believe isimli olanla başlıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde tüp ambalajda ve içerisinden yavaş yavaş çıkıyor. Böyle etrafa akıp bulaşacak cinsten değil. Bu arada bir tanesinin rengi kırmızı, bir tanesininki pembe ama uyguladığınızda ikisi de hemen hemen aynı renk gözüküyor. Ben şimdi Believe isimli olanı, yani pembe renkte olanı uyguluyorum. Bunun duruşu bu şekilde. Bu arada böyle meyveli bir kokusu var. Çilek gibi mi diyeyim? Şekerli, tatlı, güzel bir kokusu var yani. Dudağımdaki duruşu da bu şekilde. Böyle lip gloss'tan çok aslında lip balm gibi, ki üzerinde de lip balm yazıyormuş zaten. Dudakları besler ve nemlendirir diyor. Bence kesinlikle doğru. Bugün dediğim gibi bunu kullandım ve oldukça da memnun kaldım. Böyle lip gloss gibi dudakları birbirine kesinlikle yapıştırmıyor. Gördüğünüz gibi dudaklarımı kolayca hareket ettirebiliyorum. Formülasyonu daha çok yağ bazlı ürünlere benziyor diyebilirim. Yani böyle dudağınızın üzerinde o kaydığını hissediyorsunuz ürünün ve dudağınızda varlığını unutuyorsunuz zaten. Şimdi de bu Dream olanı uygulayacağım ama bunu da hemen yakından göstereyim size.
Gördüğünüz gibi bunun da rengi yine pembeye çalıyor ama birazcık daha kırmızıya dönük bir pembe. Bu da Dream isimli olanı. Gördüğünüz gibi bunun da rengi diğerine oldukça yakın bir tonda. Bu arada bu da yine meyveli kokuyor ama bu birazcık daha mangoya benziyor. Sallıyor da olabilirim, emin değilim. Ve son olarak bunu da siliyorum ve Cecile'in rujuna geçiyoruz. Bu ruju zaten öncesinde açmıştım çünkü Instagram'dan rengini paylaştım sizinle hikayelerden. Şurada uyguladığım renk de bu rujun rengi. Rujun da duruşu gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu birazcık daha böyle şeftali alt tonlu sıcak bir nude tona benziyor. Bence rengi oldukça güzel. Yaz aylarında da çok rahat kullanılabilecek bir renk. Zaten Cecile'in rujlarını genel olarak biliyorum, kalıcılıkları oldukça güzel. Ben konuşurken bile bakın anında sabitleniyor ve matlaşıyor. Öyle yağlı bir şeyler yiyip içmedikçe de asla çıkmıyor yerinden. Ve benim deneyeceğim ürünler bu şekildeydi. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir ve umarım işinize yaramıştır. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.